Dikkat! Bu video rahatsız edici sesler ve olaylar içermektedir. Lütfen bu tarz şeylerden korkuyorsanız veya yanınızda küçük biri varsa izlemeyiniz. Bizim yaş kısıtlamamıza göre yaş sınırı artı 13'tür. Daha fazla video için takipte kalın ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Küçük Kız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hazırlayanlar Enes, Furkan. İyi seyirler. Saat gece 1 gibiydi. Etraf çok karanlıktı. Evdeki herkes uyuyordu. Kapımı açtım. Koridorun ışığı yüzüme doğru vuruyordu. Aniden bir gıcırdama sesi geldi. Direkt o tarafa baktım. Ancak oradaki kişi abimdi. Bana bu saatte ne yaptığımı sordu. Ben de bir yalan uydurup tuvalete gideceğimi söyledim. O da odasına geri döndü. Rol yapıp tuvalete girdim. Karşımda bir ayna vardı. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra havluya baktım. Havlu simsiyahtı ve üstünde kan lekeleri vardı. Aniden elektrikler gitti. Ancak ayna parlıyordu. Tuvaletin kapısını açmaya çalıştım ama birileri onu kilitlemişti. Aynaya bakmamak için kendimi zor tutuyordum. Ama nefsim buna el vermiyordu. Dolabın kapağını yavaşça açtım. İçine girebilecek kadar cüssem vardı. İçeri girdim. Bağırıyordum ama sesim çıkmıyordu. Sanki birileri ses tellerimi koparmış atmıştı. Dolabın kapağını kimse açmasın diye sıkıca tutuyordum. Bir an dolap çok sert bir şekilde duvara çarptı. İçeriden çıktım. Dolabın kapağı hızlıca kapandı. Aynaya baktım. Oradaki ben değildim. Saçı siyah bir küçük kız kafasını eğmiş bir şekilde duruyordu. Bir an kafasını bana kaldırdı ve bir şeyler söyledi ama anlamamıştım. Bir anlarına gözlerim karardı. Yere düştüm ve kafamı çok sert bir şekilde yere vurdum. Kafam patlayacakmışçasına zonkluyordu. Kapı kendiliğinden açıldı. Aynaların hepsi yok olmuştu. Bir anda yatağımdan fırladım. Bu bir rüyaydı diye rahatladım. Ancak saate baktığımda saat tam 1'di. Kalktım ve koridorun ışığı yüzüme doğru vuruyordu. Bir gıcırdama sesi duydum ve içeriden çıkan abimdi. Daha fazlası için videoya like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.